Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Gene bugün sizinleyim. Falcı anne karışık fallar. Bu falın sonu görmek istiyorsan YouTube'dayım. YouTube'da bulabilirsiniz. Instagram, TikTok'ta numaram da orada bulabilirsiniz. Bugün gene sizin için bir fincan kahve hazırladık ve sizin için yorumlayacağız. Genel bir fal topludur. Kim açarsan onudur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Şimdi bakacağız Allah'ın izniyle ne çıkacak şansınıza yorumlayacağız. Birlikte yorumlayacağız. Allah izin verirsen arkadaşlar. Bir tartışma içindesiniz. Biraz böyle tartışma ve gözyaşınız olmuş. Ya bir sevdiğin kişiyle kavga etmişsin, ya aile içinden, ya kardeşleri içinden, ya hangi bir kişiyle bir tartışmanız olmuş, böyle bir toplu tartışmadır. Aile içinden artık neyse. Sevdiğin aklındaki kişiyle birlikte bir seyahat edeceksiniz. Bir yere gideceksiniz. Allah izin verirse canım. Bir de bir kişiyle ya tanışmışsın ya tanışacaksın. Ama bir ay içinden tanışmanız oluyor. Sağlam bir kişidir ve sağlam bir insandır da. Hayatınızdan en iyi bir insan adım atmış size ve adım atacak da. Biri elini kaldırmış, elini tutmaya çalışıyor. Ama sizden uzaktır. Bir yardım etmeye çalışıyor, biraz uzak. Yani sizden bir teklif bekliyor, size yardım etsin. Siz ona sanki kendimi muhtaç etmeyeyim diye öyle düşünüyorsun canım. Bir de çok güzel giyinmişsin, sanki bir gelin gibi bir yere gideceksiniz. Ya düğündür, dernektir, neyse birlikte bir yerden bir buluşmanız olacak. Artık senle sevdiğin kişi olabilir, bir başkası da olabilir. Yani böyle bir kişiyle birlikte. Ama sevdiğin kişidir, başkası da bilemiyorum. Burada nankörlük yapan bir kişi var. Size nankörlük yapmış. Bir koltuğundan oturmuşsun, sanki bir değnek elindedir ya bir boston gibi bir şey. Bir de bir kertenkele yavaş yavaş size yaklaşmaya çalışan bir kişidir. Böyle. Bir de biri bir adım atmak istiyor, biraz utanıyor. Acaba atayım atmayayım, böyle tereddütte kalıyor. Bir utanıyor ya da tepki diyor gösterecek ya da tepkisi daha kötü olsun ya bu arkadaşlıktan çıksın ya bu bana yani ters konuşsan, onun için adımını böyle beklemeye almış ve sizi seven bir insandır. Size aşık olmuş ama arkadaş gibi davranıyor ama sizi seven biridir.
B harfi çıkmış isminden ya su isminden böyle biri varsa yani haberiniz olsun canım. Bir de biri gidip geliyor, sizi seviyor, sizinle oturuyor, kaç gün kalıyor ya da bir gece diyeyim ya bir saat ya bir gün hangisi ise gidip gelmekle artık, artık bıktın. Sen de diyorsun yeter, ben daha fazla çekemem. Bunun kızgınlığı hecat yapıyor, gidiyor, sonra geliyor, gene gidiyor, gene geliyor. Siz artık bıktınız, yani artık bunu görmek istemiyorsunuz. Bu dengesiz bir insandır gerçekten. Bir mahkeme kapınız çıkmış. Artık o mahkeme kapısından bir haber alacaksınız bir ay içinden. Bir de sanki bir yerden de düğün var. Siz de alkışlıyorsunuz. O düğündesiniz. Canım bir şey kazanıyorsunuz. Bu nedir? Böyle ya atamanız oluyor, ya diploma alıyorsunuz, ya bir şey başarıyorsunuz. O kağıt elinizden çok sevinçli bir haber alıyorsunuz. Sonunda bu size çok iyi gelecek. Allah izin verirse bir araba biniyorsunuz, bir yolculuğa çıkacaksınız bir seneye kadar. Ama sizin bir arkadaşınızdır. Sanki eşinizi elinden almaya çalışan biridir. Kara kedi gibi aranıza giren bir kişi var. Bir de biri gençtir, düşünüp taşınıyor fazlası ile. Bir para biriktirmeye çalışıyor. Bu yeni bir hayat kurmak için bir erkektir, isminden V harfi olan bir kişidir. Saçları gür, yakışıklı biridir. Bir de arkadaşlar bir yerden böyle bir sanki diyorsun ben bir daha bunu hayatıma alma, kesip biçip sıkıntı yapıyorsun, kendine sinirleniyorsun. Biraz geçiyor, gene o kişiyle konuşuyorsun. Konuşmadan olmuyor gibi. İki yerden gözyaşın dökülmüş ve uzun bir yerde, uzak bir yerden de telefon haberin gelecek. Bir de biri kollarını açmış, sizi bekliyor. Beklemede ha ne zaman siz geleceksiniz, sizi özlüyor bu kişi gerçekten. Bir yılanınız var, bu yılan sanki pusuda önünüzdedir. Sizden bir iftira atmaya, bir kelime sizden duymaya, bir haber duymaya böyle beklemededir. Acaba ne zaman size bir iftira atacak, hazır ediyor kendini. Bir de bir kişi fitne fesatlıkla uğraşıyor. Bir kadındır sürekli fitne fesatlık yapan, bir büyülerle uğraşan bir kişi, gözleri kurbağa gözüdür, esmer bir bayandır canım.
Bir de bir erkektir, o kadar inatçı ki inadından bir türlü vazgeçmiyor. İnat ediyor her şeyi. Yani pişmandır da inadından vazgeçmiyor. İlle bildiğini okuyor. İki kişidir, o kadar başına gelmiş ki anlatamam. Beş parça büyüler onlara olmuş. Ya ana kız ya abla kardeş biri. Yani kimse. İkisi böyle bir duruma gelmişler ki sanki dilenci bir haline sokmuş gibi yapmışlar bazı insanlar. Biri de çok çabalıyor, çok duruyor, uğraşıyor sürekli. Uğraşmaktadır ve Allah izin verirse de yıldızı yükselecek. Çok çaba görüyor ama inşallah olur de dilekleri. Bir müjde bekliyorsun, bu müjden hala gelmedi, beklemedesin. Bu müjdeni alacaksın Allah izin verirsen. Yakın zamanda bu müjdeni alacaksın. Size bir hediye de geliyor. Bu sırada biri de size bir hediye veriyor. Bu hediye sizi çok mutlu edecek. Ya bir yüzüktür, evlenme teklif edecek, ya bir şeydir sana verecek. Bir şey elindedir ama bu kutuda değerli bir şey gibi görünüyor canım. Bir çocuk burada, çocuk bekleyen var. Bir de bir dileği var bu kişinin. Hem dua ediyor hem de çocuk haberi ailenize gelecek. Bir telefon haberi de size gelecek. Bir hafta içinden bu telefon haberinizi duyacaksınız canım. Bir tilkiniz var, bir köpek var. İkisi de sanki arkanızdan biri piçlik yapıyor, biri de dilini uzatıyor, hakkından konuşuyor. Bunlardan biri köpeğin üstünden A harfi çıkmış, tilkinin üstünden de Y harfi çıkmış. İki kişidir. Sizi sevmeyen bir insanlar. Bir de ayın 33'ünden bir iyi haber alacaksınız. Beklendiğiniz bir haberdir, Allah izin verirse. Arkadaşlar, mahkeme kapısından iyi bir haber duyacaksınız. Çok güzel bir haberdir. Çoktandır beklendiğin bir kişiden o haberi alıyorsunuz sonunda. Bir yerden de sanki biri seni hapise koymuş, fazla fazla disiplin yapıyor. Fazla sanki istediğini kesinlikle yapamıyorsun, ulaşamıyorsun. Yani kısa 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 diyeyim, yani sanki esir gibi elinden kalmışsın.
Bir de bir kişi çok zorlanıyor. Maddi durumda hem maddi hem manevi sıkışıktır. Yani işin içinden kalkmıyor, işin içinden çıkmıyor, yapamıyor, edemiyor. Böyle bir zorluk altındadır. Ailesinin önünden onların yüzüne bakamıyor. Bir yerden bir mahkemedir nedir? Bir yerden bir para kazanıyorsun. Bir yerden büyük bir ya mirastır ya paradır ya bir şeydir. Sonunda kazanacaksın. Ama zamanı bilemiyorum. Sade vakitler çıkmış. Vakitler ya 8 ay ya 8 gün ya 8 hafta da olabilir. Yani 18 de olabilir. Hangisi ise. Bir de bir yerden bir hayır yapıyorsun. Çok iyi bir insan, adaletli bir insansın. Yıldızın yüksek bir insansın. Hayırlar yapıyorsun. Buna şuna hayrınız faydanız dokunuyor. Gökten ararken yerden buluyorsun. Sevdiğin kişi elinin altında, gözünün önünden ama bir türlü fark edemiyorsun. Sonunda ikiniz birbirinizi bulacaksın. Aşkınızı birbirinize itiraf edeceksin arkadaşlar. Bir de biri tezbih çekiyor, salavat çekiyor, dua ediyor bir evladı için. Bir kurbanlık da çıkmış, adak adamış. İnşallah bu adağı da vereceksiniz Allah'ın izniyle. Biri kara kara düşünüyor, bir şans daha sizden isteyecek. Yani karamsardır da. Bu bir şans daha hak ediyor gerçekten. Sizden bir şans isteyecek. O şansı verin. Belki size de ona da iyi gelsin. Bir de çok inatçı, yalnızlık da çekiyor, pişmanlık da çekiyor ama hala inadından vazgeçmiyor bir kişidir. Bir yerde birbirinize çok böyle omuz omuza bir yere gidiyorsunuz, mutlusunuz. Bir de çocuğunuz arkanızdan geliyor. Ya olmuş ya da olacak Allah'ın izniyle canım. Biz de size diyelim. Bir de canım benim bir yerden çok sevinçli bir haber duyuyorsunuz. Bu sevinçli haber size bir yani hayır dağıtacaksınız ve mutlu etraftaki kişilere sadaka verirsiniz. Diyeceksiniz dileğim gerçekleşti. Bir şenlik, bir mutluluk duyuyorsunuz. Bir eğlence içindesiniz canım. Bir de üzüldüğün zaman, sıkıldığın zaman yataklara düşüyorsun, kaç gün kendine gelmiyorsun. Sanki diyeceksin biri seni dövmüş, ya minareden atmış gibi böyle bir kötü sorunlarla yaşıyorsun canım. Atınız çıkmış inşallah at murattır ama atınızın yarısı görünüyor, yarısı görünmüyor. Sonunda muradına kavuşacaksın. Zorlukla ama dileklerine, istediğin dileğe kavuşursun Allah'ın izniyle. Bir de tabağınıza bakalım.
Göz aydınlığınız var canım, göz yaşınız da var. Bir kişi oturmuş elini arkana koymuş. Yani size doğru adım atmak istiyor. Biraz çekiniyor da ama gene geliyor yavaş yavaş. Bir kişi ile hayatınızı birleştireceksin ve sanki birlikte tamamıyla bir yani evlenmeniz başlamış ve başlıyor. İsminden G harfi olan bir kişi ilendir. Ya isminden ya su isminden canım. Allah'ın izniyle. Bugün de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun, yar ve yardımcı olsun. Abone değilseniz bana bir destek verseniz abone olmayı ve zil bildirileri açmayı hem beni mutlu edersiniz hem kendinizi, alma verme dengesidir arkadaşlar.